Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra, bu kanalı yeni açtım. Bana destek olmak isterseniz aşağıdan abone ol tuşuna basabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte aldığım Gümüş Yürek Damla ablamızın yeni çıkarttığı o kitabı maratonlayacağım. Ben aslında bu videoyu daha erken çekecektim ama bir tane kitabım vardı. Onu bitirememiştim. Onu bitirip hemen başlamak istedim. Dilerseniz hemen geçelim. Bu Damla ablanın ilk kitabı. Yani o yüzden çok heyecanlıyım. Çünkü Damla ablayı, yani Samimi Okur'u yıllardır takip ediyorum. Haftaya da Varislerin Oyunu kitabını alacağım ciddi bir halde. Onu da maratonunu yaparım. Şu anda kitabı o kadar merak ediyorum ki size anlatamam. O yüzden hemen videoya geçelim. Bu arada arkadan müzik de açacağım. İsterseniz benimle birlikte okuyabilirsiniz. Videolarda kendimi göstermeyi düşünmüyorum. Çünkü birazcık yani 13 yaşındayım ve YouTube bunu yani yorumları falan kapatıyor. O yüzden yüzümü göstermeyi tercih etmeyeceğim. Ayrıcının tatlılığı şaka mı? Ben posterini de astım duvara, şu anda göstermeyeceğim. Ve harita çok güzel gözüküyor. Sayfa şu anda 22'deyim ve olay örgüsü o kadar güzel gidiyor ki. Yani çok güzel gidiyor. Ben bu kadarını da beklemezdim Damla abladan. Ve ilk kitabı olmasına rağmen gerçekten şu anlık mükemmel gidiyor. Ben birazcık daha okuyup geliyorum. Bu arada bu video spoilersız, yani çok rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Ben hızlandıracağım. Çünkü çok fazla uzun sürer video. O yüzden hemen böyle hızlandıracağım. Ama şimdi hızlandırmayacağım. Ben böyle bir 30 sayfa daha okuyayım. Size geri dönüyorum. 30 sayfa civarı falan daha okudum ve hatta postitledim. İlk postitim oldu yani bu kitapta.
Birinci sayfadayım. Dediğim gibi olay örgüsü çok güzel gidiyor. Ve daha bu kadar falan sayfa var. Bence bayağı var şu anlık. Ben sayfamın çok fazla olmasına seviniyorum. Daha yani bayağı var çünkü bu bana daha fazla okumama bir işaret. Of ya, şu anda mükemmel ilerliyor. 7. bölümdeyim. Yani kaçıncı sayfa oluyor? 101. Evet, 101. sayfadayım. Açıkçası birazcık sıkılmaya başladım, <laughs> yalan söylemeyeyim. Ama sıkıntı yok yani, no problem. Ama Eira'yı gerçekten çok fazla <laughs> seviyorum şu anda. Zeyna'ya da birazcık gıcık oldum, yalan söylemeyeyim yani. Neden ben de bilmiyorum. Yani şu anda bende problem var. Neyse ya, ben çok boş konuşuyorum. Hemen yine birazcık okumaya devam edeyim. Ben bayağı okumuşum ve göstermeyi de unuttum galiba. Normalde bütün kitaplarda böyle aşk, meşk falan gider ama bu kitapta olmadı. Yani şuna şu anda çok sevindim, hani toksit bir olay da olmadı şu ana kadar. Ve ben unutmuşum, 167'deyim şu anda. Ama şu anda demin sıkıldım kelimesini geri alıyorum. Çünkü şu anda yani daha sanki kitaba yeni başlıyormuşum gibi hissettim. Yani buradan alacağım ders ön yargılı olmayacağım bir daha. Neyse ya, ben yine okuyorum. Okuyup geliyorum. Evet arkadaşlar, kitabın yani şu anda 39. bölümdeyim ve şu anda felaket bir uykum var. Şöyle hemen bitirip uyumak istiyorum gerçekten. Ve son arkadaşlar. Bitti. Yaklaşık bir iki saatimi aldı. Pek fazla değil aslında. Ve kitap bitti. Artık maratonun da sonuna geldik arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve bana lütfen destek olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.